Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir hesap çekilişiyle karşınızdayım. Şu şekilde şöyle hemen bunları alalım. Şuraya gelelim hemen. Lan. Heh. Arkadaşlar şu megadan yedi yazdı hesaba ve şu şekilde arkadaşlar önce Carl geldi, sonra Jackie geldi arkadaşlar. Ardına da bu geldi. Şu şekilde. Buraya geliyorum arkadaşlar. Abi savaş kutusundan ne çıkıyormuş? Aa, nerede bizde o şans? bin dört yüz lira parası var içinde. Hemen değerine bakalım. Şöyle. Önce bir Mega'nın değerine bakalım. Lan. Şu şekilde arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Efsanevi oranı bin yüz yirmi, gizemli oranı iki bin altı yüz kırk yedi, destansı oranı beş bin sekiz yüz iki, Süper Ender savaşçı şeyi bir nokta iki bin sekiz yüz yirmi altı arkadaşlar. Şöyle büyük kutuda da değerler vardır. Evet arkadaşlar. Böyle bir hesap çekilişi. Şu şekilde savaşlarına da bakalım. Evet arkadaşlar. Shelly, Colt da var. Ee, Bull ve arkadaşlar enderlerin hepsi var. Bu oyunda dört tane ender vardı. Dördü de tamdır arkadaşlar bu hesapta. Barley şu şekilde. Poco'su da var. Rosa'sı da var. Hatta Primo'su bile var. Primo şurada çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Primo kupa yolunda şu şekilde. Şuradaki savaş kutusundan çıktı. Ninja'dan sonraki savaş kutusundan. Sonra arkadaşlar iki tane süper enderi var. Jackie'si var ve Carl'ı var. Bu hesap otuz beş abone özel. kırk abonede ise hmm, böyle güzel bir hesap var. dört bin kupalarda. Bakalım bir hesaba daha kupa kasacağız. Yeni bir hesap çekilişinde görüşürüz. Bu hesabı almak isteyenler açıklamada ne yapacakları yazıyor. Bu hesap şu şekilde tekrardan gösteriyorum. on bir tane savaşçısı olan şeyleri, oranları güzel. İsmi değişmiyor. Şu şekilde şöyle yapalım. Bu hesabı isteyenler yoruma katılıyorum yazsın ve açıklamadaki her şeyi yapsın arkadaşlar. Görüşürüz.